iki bin yirmi beş dünyanın dört bir yanında sembol adreslerde büyük bir coşkuyla kutlandı. iki bin yirmi dördün son sayıları hep bir ağızdan sayıldı. iki bin yirmi beşe girildiğinde gece havai fişek, lazer ve drone gösterileriyle aydınlandı efendim. İşte kıta kıta, ülke ülke iki bin yirmi beşin ilk anları.
Pasifik'teki ada ülkesi Yeni Zelanda, Türkiye saatiyle on dörtte iki bin yirmi beşe merhaba dedi. Havai fişek gösterileriyle yeni yılı ilk karşılayan ülke oldu. Yeni Zelanda'dan iki saat sonra da Avustralya yeni yıl heyecanı yaşadı. Binlerce kişi sabah saatlerinden itibaren Sydney limanı ve çevresine akın etti. Saatler gece yarısını gösterdiğinde Sydney limanı havai fişek gösterisiyle aydınlandı. Avustralya'nın ardındansa Japonya ve Güney Kore yeni yılı karşıladı. Tayvan, Hong Kong, Malezya ve Çin ise Türkiye saatiyle on dokuzda yeni yıla merhaba dedi. Çin'deki kutlamalara dronlarla hazırlanan ejderha gösterisi damga vurdu. Hong Kong ve Tayvan'daki havai fişek şovu gecenin karanlığını aydınlattı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde görkemli bir yeni yıl kutlaması yapıldı. Binlerce kişi dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa'nın çevresinde toplandı. Geri sayımın ardından göz kamaştıran bir gösteriyle yeni yıla merhaba dediler. Katar'ın başkenti Doha'da da havai fişek gösterileriyle benzer manzaralar oluştu. Fransa'nın başkenti Paris'te on binlerce kişi Şanzelize Caddesi'nde toplandı. Zafer Takı yeni yıl için özel olarak aydınlatıldı. İtalya'nın başkenti Roma'da da coşkulu kalabalık Kolezyum çevresinde toplandı. Almanya'nın başkenti Berlin'de de kutlamaların adresi Brandenburg Kapısı ve çevresi oldu. İngiltere'nin başkenti Londra'da ise görsel şölen vardı. Geri sayım yüz otuz beş metreyle Avrupa'nın en yüksek dönme dolabı London Eye'da yapıldı. Thames Nehri'nin karşı kıyısındaki Big Ben Kulesi'nin çanı yeni yıl için çaldı. Ardından dakikalarca süren havai fişek gösterisi düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kutlamalara da New York'taki Times Meydanı ev sahipliği yaptı. Geri sayım için on binlerce kişi toplandı. San Francisco kentinde iki bin yirmi beş yılı gerçekleştirilen görkemli havai fişek gösterileriyle karşılandı.